Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yol haritamızda bugünkü videomuzda sırada Docker Network var. Docker Network'ten bahsedeceğiz bugün. Docker Network'e çok detaylı girmeyeceğim. Sadece tanım olarak bahsederek üstünden sadece komutları göstereceğim. Çünkü Docker Network daha sonra DockerSwarm ve Docker Stack'lere girdiğimizde daha çok üzerinde duracağımız konular haline gelecek. O zaman daha detaylı bahsedeceğim. Kullanıyor olurken de Docker Network özelliklerini konteynerlar üzerinde kullanırken de bahsedeceğim. O yüzden bugünkü videoyu biraz kısa tutacağım. Docker Network aslında tanım yapacaksak Docker konteynerlarının sanal bir makine gibi çalışıp işlemlerini gerçekleştirmek için kullanacağı sanal bir network yapısıdır. Aşağıda bir tane not var. Daha önceki Docker konteynerları anlattığım videoda konteynerların birbirinden izole durumda olduğunu ancak bunları birbirine bağlayabildiğimizi söylemiştim. Aynı network içerisindeymiş gibi davranmalarını sağlayabiliyoruz. Şöyle fotoğraf göstereceğim olursam üst tarafta 3 tane konteynerim var. Bu konteynerlarda burada çalışan bir uygulama, bir endpoint var. Bu endpoint bizim için aslında dışarıya expose etmiş olduğumuz port. Bu port üzerinden ulaşıyoruz. Aynı şekilde burada da bir port var. Burada da bir port var. Bu ikisi aynı şeyi temsil ediyor olabilir. Bir tane daha konteynerim var. Burada da bir endpoint var. Şöyle oluyor aslında. Biz bir tane network yaratıyoruz. Backend network diyoruz bunun ismine. Sonra istediğimiz konteynerlara diyoruz ki sen A konteyneri geleceksin, bu backend network'üne bağlanacaksın. Sonra buna diyoruz sen de backend network'üne bağlanacaksın. Sonra bir tane daha yaratıyorum. Frontend network diyorum. Sonra bu konteynere da diyorum ki sen de frontend network'üne çalışacaksın. İstediğimiz konteynerları istediğimiz kadar network'e ekleyebiliyoruz. Bakın burada mesela bu konteyner hem backend network'üne hem frontend network'üne bağlanmış. Bu ne demek? Aslında biz bir network yaratıp konteynerları o network içerisine aldığımızda IP'leri, IP grupları değişiyor ve artık bu konteynerlar izole olmuş olmasına rağmen bu network üzerinden birbirleriyle konuşabilir, birbirleriyle iletişim kurabilir hale geliyorlar. Burası için de aynı şey geçerli. Bu konteyner bu konteynere ulaşmak istediği zaman içerisinde bulunduğu network üzerinden diğer konteynere ulaşmış olacak. Bir iki kod gösterelim, bir iki örnek gösterelim. DigitalOcean'dan daha önce almış olduğumuz konteynere, sunucuya bağlandım. Docker Network ls. Docker Network ls dediğimizde aslında önce şöyle yapalım. Docker Network --help diyelim. Docker'da çok fazla command yok aslında. Çünkü bu command'ler aslında daha sonra aldıkları parametrelerle detaylandırılıyorlar.
Bir connect var. Bir container'ı bir network'e, oluşturmuş olduğumuz network'e dahil etmek için, o container'ı o network'e bağlamak için kullanıyoruz. Yeni bir network oluşturmak istersek create'i, daha önce connect ile bağlanmış bir network, bir container'ı network'ten ayırmak istiyorsak disconnect'i kullanıyoruz. Inspect, bu inspect aslında container'larda da var. Image'larda da var. Bu inspect ile de detaylarını görüntüleyebiliyoruz. Bakın burada display detailed information. One or more to more networks. ls ile listeliyoruz. Prune hem networklerde hem volume'larda hem container'larda hem image'larda var. Orada bahsetmemiştim, daha sonra nasıl olsa kullanacağız diye. Remove all unused networks. Kullanım dışında olan, herhangi bir container'da kullanılmayan, aktif olarak kullanılmayan bütün networklerin silinmesi işini yapıyor. Bunu birazdan deneriz. Bir de RM var. Bu da bir veya birden fazla spesifik olarak verdiğiniz networkleri temizlemeye yarıyor. Docker Network ls dediğimizde şu an aktif olarak benim sunucumda, hiç daha önce kendim oluşturmamıştım. Default'ta gelen 3 tane network var. İsimleri bridge, host ve none. Driver'ları bridge, host ve null. Lokalde create edilmiş networkler. Bunlar da ID'leri. Bridge Network aslında bu, eğer network yapısına hakimseniz işletim sistemlerinde, Linux'ta, Windows'ta bu kelimeyi daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. İsmi Bridge ama driver'ın da bridge olduğunu görüyoruz. Bu bridge aslında bir network yapısı. Bir network ağının, network yapısının bir özelliği bu driver. Biz bir container yarattığımızda eğer onu spesifik olarak bir network'e bağlamıyor isek Docker bizim için onu direkt bridge network'ü içerisine alıyor. O şekilde kullandırıyor. Hiçbir container networksüz olmuyor. Eğer özellikle none vermediyseniz, ki none bu durumda kullanılıyor. Bir container'ın hiçbir network'e ait olmasını istemiyorsanız none network'ünü alabilirsiniz onu. Birazdan göstereceğim bir container bir network'e nasıl assign ediliyor diye. Bir de host var. Host network'ünü alırsanız normal şartlarda ne demiştik? Container'lar Docker Engine üzerinde çalışan sanal makinelerdir. Kendi içerisinde sanal network'leri oluşuyor. Biz network verdiğimiz zaman kendi IP'leri oluşuyor. Eğer birden fazla konteyneri birbirine bağladıysak aynı network içerisinde oluyorlar. Bu host network'üne bağlarsak eğer bir container'ı Docker Engine'in üzerinde olduğu, yani şu makinenin üzerinde olduğu network'e de erişimini vermiş oluyoruz. Normal şartlarda içerideki bir container diğer container'larla haberleşebiliyor ama Docker Engine ile haberleşemiyor network üzerinden. Haberleşmesini istiyorsak da host network'ünü alıyoruz. Docker Network Create diyelim.
Sonra --help diyelim. Bakın, burada create'in aldığı option'lar var. Attachable olup olmamasını ayarlayabiliyorsunuz. Yani bir container ayağa kalkarken ona default bir network veriyorsunuz. Ama çalışan bir container'a bir network verdiğiniz zaman, şuradaki connect metodunu kullanarak bir network ataması yaptığınız zaman bu property kontrol ediliyor. Eğer attachable'sa aktarılabiliyor. Bakın, burada açıklamasında da var zaten. Birkaç parametre var. Bunların bazılarını kullanacağız. Şimdilik en basit haliyle Docker Network create diyelim. Bir tane isim verelim buna. Custom net olsun ismi de. Bir tane yarattım. Şimdi Docker Network ls diyelim. Şurayı biraz daha büyüteyim sizin için. Docker Network ls dediğimizde bir tane daha yaratmış oldu. Şurada custom net'i görüyoruz. Ben özellikle bir driver vermediğim için driver'ı bridge. Mesela bir tane de driver vererek bir tane yaratmaya çalışalım. Docker Network create custom net 2 olsun ismi de. Tire tire driver, driver'ı da host olsun. Host network'ünden bir tane oluşturamazsınız. Host network'ü bir tane olmak zorunda. İkincisine izin verilmiyor. Dediği bu. Bir tane host network'ü tipinden yaratamıyoruz. O zaman overlay yaratmaya çalışalım. Daha sonra göreceğiz. Driver olarak overlay'i kullanabilmek için Docker Swarm'ı kullanarak Swarm'a join yapmanız lazım. Docker Swarm servisimiz çalışmıyor. İleriki konularda geleceğiz onlara. O yüzden aslında şu an bir tek Bridge Network'ünden oluşturabiliyorum. Onu da oluşturduk. Docker Network ls. Bakın, Custom Net'i de Bridge ile oluşturmuş oldu. Bir tanesinde driver'ını bridge verdik. Bir tanesinde gerek yoktu. Otomatik olarak bir driver belirtmezsek Bridge Network'ünde Bridge driver'ından yeni bir network create ediliyor. Şimdi bu network'ü kullanalım. Ya da önce bir içini görelim. Docker Network'ün inspect demiştik. Custom net bu şekilde kullanarak bir network'ün property'lerini, detaylarını görebiliyoruz. İsmi var. Kendi oluşturmuş olduğu unique bir ID'si var. Ne zaman create edildiği bilgisi var. Driver'ı var. IP6 özelliği aktifse burada true, değilse false olarak yazıyor. Şurada dikkat etmek gereken şeylerden bir tanesi container. Container'lar kısmı listesi boş şu an. Biz bir container oluşturup bu custom net network'ü içerisinde çalıştırmaya başladığımız an o container'a ait bilgiler buraya gelecek. Bu network'ün maske, subnet mask'i var, gateway'i var. Bu bilgiler diye yine aynı network üzerinde makine create edince IP olarak gelecek. Bir tane önce Hangi image'lerimiz var onlara bakalım. Hello World, Alpine, Nginx. Bir tane Nginx çalıştıralım. Nasıl çalıştırıyorduk? -d detach olacak. -p 80 portunu verelim bu sefer. Expose edelim. Dışarıdan dinlediğim 80 içerideki 80'e gitsin. Ondan sonra name verelim. Nginx diyelim. Network vermek istiyorsak burada network yazdıktan sonra kullanacağımız network'ün ismini verelim. Veriyoruz. Custom net dedim. En sonda da isim veriyorum. Docker container ls. Bakın Nginx'imiz çalışıyor. Bunun hangi network'te olduğunu anlamak için ne yapacağız? Ya gideceğiz, network'ü inspect edeceğiz tekrar ya da container'ı inspect edeceğiz. Ben network'ü önce inspect etmek istiyorum. Custom net. Bastım. Bakın az önce boş olan containers'lar bölümü şimdi az önce oluşturmuş olduğum container ile birlikte doldu. Container'ımın ID'si, endpoint'e bir ID verilmiş ve bir tane IP adresi verilmiş. Subnet maskı ile birlikte 172.24.0.0 bu grupta yaratılmış. Benim buradaki IP'm 172.24.0.2. 2 numaralı IP bu container'a ait. Docker container inspect nginx dersem container'ın da içerisini görebiliyorum. Detaylarını görebiliyorum. Container'ın içerisinde de network diye bir bölüm var. Buradaki network'ten hangi network'ün kullanıldığı, hangi IP'yi aldığı bilgisini görebilirim. Bakın burada custom net. Bunlar neden liste? Ne dedik? Çünkü bir container birden fazla network'e bağlı olabilir. Tam tersi bir network içerisinde birden fazla da container da olabilir. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane daha Nginx çalıştıralım. -d -p 81'i verelim bu sefer. --name c nginx 2 olsun ismi. Network'ümüzü verelim. Onu da custom net'e alalım. Nginx. Docker Network inspect custom dedikten sonra container'lar içerisinde gördüğünüz gibi iki tane var artık. Bir tanesi Nginx, bir tanesi Nginx 2. Şimdi gelin bakalım bunlar gerçekten aynı network'te birbirlerine erişebiliyorlar mı onu görelim. IP'lerini de görebiliriz bu arada. 24.02, 24.03 şeklinde. Nasıl bağlanıyorduk container içerisine? Docker exec -it container ismi Nginx'e bağlanacağız. 5 ile bağlanacağımızı söyledik. 5 ile bağlandık. Şu an Nginx server'ındayız.
Ping atalım. Ping yüklü değil büyük ihtimal. Bu Ubuntu Base, Alpine Base'den gelmişti. Apt get ile alabiliriz ama apt get'i önce update etmek gerekecek. Şöyle apt get iputils ping apt get install -y. Bu şekilde ping komutunu kurabiliriz bağlandığımız sunucuya. Biz hangi sunucuya, hangi konteynere bağlandık? C Nginx'e bağlandık. Diğer C Nginx 2'nin IP'si neydi? 172.24.0.3. Bunu ping diyelim. Ping'i bulamadı. Neden? Çünkü doğru yükleyemedik. IP utils değil, util olabilir. Yine bulamadı. IP util. Ben hemen doğru listeye bakayım. Yanlış yazmışız. Özür diliyorum. Tire Y. Bu bize sorması gereken sorulara default olarak yes cevabını vermek için IP util değil, IP utils olacak. Bu kodu yine video altına bırakacağım. Açıklamalardan alabilirsiniz. Tamam. Artık ping komutumuzu kullanabiliriz. Ping neydi IP'miz? Şuydu. Hemen kopyalayalım. Bakın, gördüğünüz gibi ping atıyorum ve diğer konteynere ulaşıyor. Aslında izole kurmuş olduğumuz konteynerların birbirini gördüğünü gördük. Neden birbirlerini görüyorlar? Çünkü bunların aynı network'te olmasını sağladık. Ben şimdi IP'si ile attım. IP'si olmadan atmak istersem erişebiliyor muyum? C Nginx 2 desem. Bakın, C Nginx 2 yazarak da konteynerin ismini yazarak da gönderebiliyorum. Bu şu anlama geliyor. Biz bir Docker Network kurduğumuz zaman Docker Engine içerisindeki Network Engine'inde bir DNS Engine var. Bu DNS Engine konteynerların isimlerini DNS olarak sisteme işliyor ve biz konteynerların isimlerini kullanarak o konteynere erişiyoruz. Her zaman IP'sini bilmek zorunda değiliz. Şimdi bu konteynerden çıkalım exit ile. Docker Network disconnect --help diyelim. Bakın, disconnect'in nasıl kullanılacağına bakalım. Usage Docker disconnect options, daha sonra network container. Docker network disconnect option vermiyorum. Network'ün ismini istiyor. Custom net'ten C Nginx'i Nginx 2'yi çıkartalım. Tamam, çıkarttım. Docker Network inspect deyip custom net'e bakarsak şimdi container'lar bölümünde sadece bir tane göreceğiz. Çünkü diğer container'ı çıkardık. Peki ben bu container'a tekrar bağlansam Nginx'e, Nginx 2'yi pingleyebilecek miyim? O zaman bakalım. Tire IT C Nginx 5 ile bağlanacağız. Ping kurmuştuk. IP ismiyle gidebiliyorduk. Bakın C2'yi bulamadı. IP'den gidelim. 172 24 0 3. Onu pingledim. Yine gitmedi. Kendimizi pingleyelim. Kendimizi pingleyebiliyoruz. Diğer container'ı network'ün içerisinden çıkarttık ve artık birbirlerine erişemez oldular. Bunun da testini yapmış olduk. Exit'le çıkıyoruz. Docker container ls. Docker container'larımız çalışıyor. Docker container stop c nginx c nginx 2. Docker Network ile ilgili bilmemiz gerekenler aslında şimdilik bu kadar. Daha sonra dediğim gibi Docker Swarm ve Docker Stack kavramlarından sonra Docker Network konusuna biraz daha girmiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.